Demokrat Parti İstanbul İl Başkanlığı'nca Topkapı'daki Anıt Mezar'da düzenlenen törende konuşan D P İstanbul İl Başkanı Tekin Enerem, Menderes, Polatkan ve Zorlu'yu rahmetle andıklarını ifade etti. Enerem, Türkiye Cumhuriyeti'nin demokrasi mücadelesinde önemli hizmetler vermiş ve Türkiye'yi yokluktan varlığa taşımak için çok önemli adımlar atmış olan müstesna insanları kaybetmiş olmanın verdiği üzüntünün devam ettiğini söyledi. Enerem, D P zihniyetinin o gün olduğu gibi bugün de yarın da olacağını belirtti. Törene katılamadığı belirtilen Aydın Menderes'in yazılı olarak yaptığı basın açıklamasında şu ifadeler yer aldı. bin dokuz yüz elli bin dokuz yüz altmış yılları arasındaki D P iktidarı döneminde ne siyasi amaçlı bir dar ağacı kurulmuş, ne yargısız infaz gerçekleştirilmiş ve ne de faili meçhul cinayetler işlenmiştir. Bırakın anarşi ve terörü, Doğu ve Güneydoğu'da en basit eşkıya eylemlerine bile neredeyse rastlanmamıştır.